Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir videomuz, bir videoya bugün yine bir videoyla karşınızdayız. E, laptop karşımda açık görüyorsunuz. Ve ben ne yapmak için sizce açtım bu laptopu? Bugün laptopumun içinde neler var? Abi koltuğa öyle bir vurdum ki. Baksana ben bu kadar güçlü müyüm lan? Ben değilim, abartma. Ee, ilk olarak sağ taraftan başlamak istiyorum. Ee, bu taraf benim ilgilenmediğim taraf. Sol tarafta benim ilgilendiğim taraf. Şimdi desktop var. Bu var. Ee, aç var. Aç ne lan? Aç mısın? Yemek vereyim. Şaka yapma. İs İsmini okuyamadığım bir şey var arkadaşlar. Ben bunda Brawl Stars yüklemeye çalıştım. Aslında öyle değil. Ben harbi yüklemeye çalışıyordum, tamam mı? Bir yıl önce kanalı açmadan önce. Sonra dedim bu uygulama çıktı. Silemiyorum. <laughs> Anlamam. Denetim masası. Evet, denetim masası. Bir bok denemedim. Ben de neyse boşver. Microsoft Edge bu bilgisayar. Şimdi ilgilendiğim kısma geçiyoruz. Öncelikle malum ben, ben fazla Roblox videosu çekiyorum. Google ağı ve geri dönüşüm kutusu lazım olur. Burada fotoğraf var. Burada da Roblox'tan aldım. Burada da lan ben Roblox'tan ne kadar... Aa, burada KaanStyle ve Efe Berke var. Yerim sizi, yerim. Hom derim. Evet, burada gene kendi kanalımdan aldığım bir şey var. Hatta e, sen bir dakika bir. Evet arkadaşlar, odaya biri geldi. Ben bunu videodan almıştım. Kendi videomdan. Odaya biri geldiği için unuttum. Ee, arkadaşlar şimdi bundan neden iki tane var diye soracaksınız. Şimdi e, mesela birine bir şey olursa birinden gireceğim. Mesela arkadaşlar buna buradan tıklıyoruz. Ne mi oldu? Bir dakika. Çok parlak ya, gel. Burada parlak, orada parlak olmayabilir. Bakın buradan böyle yapıyoruz. Bekliyoruz. Ve karşınıza Craft Rise videom çıkıyor. Nasıl? Benim sesim niye bu kadar kötü lan? Acaba bu videoda da öyle olur mu? Bakın dans ediyorum. Bazen kasıyor. yirmi beş abone. Kurban olurum bu yirmi beş kişiye. Abone ol desem mi?
Tamam, olmuyorum. Hala bir beğeni olmuş. altı görüntüleme yirmi üç Şubat. O zamanlar şimdi e, o zamanlar sevilmiyordum ama değerim benim, yani YouTube'daki beni sevenler şimdi fark etti. Tamam, havalılık yapma. Burada da YouTube'dan aldığım bir resim var kendi kanalımda. Abi ben niye bu kadar kendi kanal... Oo, yakışıklı style'a. Arkadaşlar bu KaanStyle'ın Roblox versiyonunu buldum. Daha ne ne yapayım size? Evet. Roblox versiyonu. Ee, aa, Google'dayız. Neyse. Arkadaşlar ben bu fotoğrafla şu fotoğrafla e, video çekmek istersem çok kısa sürer video. Bir dakika giriyor. Oo. Evet, çok küçük bir alan var. Mesela diyorum ben buradan düzenle ve oluştur. Çiz diyorum. Bir dakika. Nerede şu kameraya bak bakarak yapıyorum. Hayvan kadar kalınlaştırıyorum. Sayfanın yarısı bitti. Arkadaşlar mouse dışarıda dışarısını boyamıyor. Görüyor musunuz? Arkadaşlar. Ne haber? Sıkıldım. Arkadaşlar tüm videolarda diyorum soru cevap yapacağım da sorularınız yok sanırım. Ee, varsa yorumlara yazın artık ya. Soru cevap videosunu kaç gündür bekliyorum ben. Ee, ee, bundan sonra bir tane video yani çekmem umarım. Bilemiyorum. Tamam, şimdi bu kalem çok ıı, ip gibi oldu, tamam. Şimdi e, biraz da şey Efe ile İlayda'nın en sevdiği rengi kullanmayalım. KaanStyle'ın en sevdiği rengi kullanalım. Arkadaşlar e, ben de aslında Gacha Life videoları çeker.